Merhaba sevgili izleyicilerimiz. Bir Tutam İlham programımızın ikinci bölümüyle karşınızdayız. Bugün Alev Gürcan Tenker stüdyoda konuğumuz. Kendisi benim çok sevdiğim bir arkadaşım. Öncelikle Alev'cim hoş geldin.
Hoş bulduk canım.
Ta uzaklardan geldim, beni kırmayıp çok teşekkür ederim. Ayaklarına sağlık. Bugün Alev Hanım'ın kariyer yolculuğunu konuşuyor olacağız. Çünkü gerçekten enteresan bir yolculuğu var. Alev Hanım 3 okul mezunu, işletme, endüstriyel tasarım ve çocuk gelişimi bölümlerinden mezun. Ancak şu anda kendisi masal anlatıcılığı kariyerine yoğunlaşmış durumda. Alev'cim, bize biraz bu yolculuktan bahsedebilir misin? Eminim izleyicilerimiz bunu duymaktan memnuniyet duyacaktır. Ve masal anlatıcılığı ve yetişkinlere yönelik bir masal anlatıcılığı yapıyorsun. Biraz da enteresan.
Hı hı.
Bunu senden duymak isteriz.
Teşekkür ederim Tuğçe. Öncelikle beni buraya davet ettiğin için ve masal anlatıcılığını anlatabilme fırsatını tanıdığın için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür
Senin olumlu enerjin, o ılımlı enerjinin sohbette davet ettiğin kişilerle beraber çok güzel programlara vesile olacağına inanıyorum.
ederim. <laughs>
Senin de söylediğin gibi aslında 3 farklı üniversiteden mezun oldum ama hayat içinde hepimiz farklı aslında eğitimlerden geçiyoruz ve hepimize farklı farklı bilgileri dolduruyoruz. Ve en sonunda hani bizi hayat bir yola doğru sürüklüyor. Aslında baktığımızda benim hikaye anlatıcılığıyla ilişkim son zamanlarda olan bir şey değil. Aslında küçük çocuklarda, hani çocuk gelişimi dedin, küçük çocuklar bazı sinyalleri veriyorlar çocukken. Ben çocukluğumdan beri aslında oyunlarımda hep böyle sahnede olma, işte aileme şarkı söylemek, ilkokulda, ortaokulda, lisede hep sahne performanslarında görevli olarak aslında bu sinyalleri veriyordum. Fakat hani ülkemizde fen ve matematikte iyi olan çocukların bir kaderi var.
Maalesef.
Her analitik zekaya sahip olduğu görülen çocukların, yani işte öğretmenleri, ailesi tarafından yönlendirildiği gibi ben de fen lisesine yönlendirildim. Sonrasında işte bir takım üniversite tercihlerim oldu. Hepsini severek okudum ama bir şey, yani işte çalışma hayatında bir şey hep beni, bir dakika, sen aslında sanatın içinde olmaktan çok keyif alıyorsun. Çünkü üniversitede de aslında tiyatro yaptım. Hayatın içinde çocukken İzmir Devlet Senfoni Orkestrası'ndaydım ve çok değerli Süleyman Kıvrak gibi, Hikmet Şimşek gibi şeflerle beraber çalıştım. Dolayısıyla hani hayatımda bir şeylerin eksikliğini hissettim ve burada da aslında gene üniversitede devam ettim. Sonrasında çalışma hayatının içinde işte bu ilk üniversitemi okurken, aslında İstanbul'da işletme okurken Yurt dışından temsilci öğrenciler geldiler ve onlarla sohbet ederken onlar hikaye anlatıcılığından bahsettiler. Ama o zaman ülkemizde bilinen bir şey değilmiş.
Değildi.
Yani şimdi onlar bahsettiğinde ben dedim ki aa harika, ben de işte İstanbul'da acaba bulabilir miyim? İşte dediler Hyde Park gibi, işte Central Park gibi böyle önemli metropollerin büyük bahçelerinde toplanılıyor ve büyük parklarında toplanılıyor ve hikayeler anlatılıyor ve bu profesyonel bir performans olarak yapılıyor.
Aslında böyle antik Yunan'daki tiyatronun daha gelişmiş versiyonu gibi, daha çağdaş yorumu gibi mi? Olabilir mi?
Aslında oraya da geleceğim, hani masal anlatıcılığıyla ilgili konuştuğumuzda aslında bakarsan hayatımızda hep olan, yani insanlık tarihi kadar eski olan bir şey.
Hı hı.
Biz hikayelerle fikirlerimizi, düşüncelerimizi ve bilgilerimizi bir sonraki nesile aktarıyoruz. Dolayısıyla aslında hikayeler hep vardı. Antik Yunan'da bu bir tiyatro ve hikaye anlatıcılığıyla yapılmış olabilir. Hikaye anlatıcılığı hep vardı zaten hayatımızda. Ne yazık ki aslında son yıllarda, son belki 50 senede işte radyo ve televizyonun belki hayatımıza girmesiyle biraz daha gündemden geri düşmüş olabilir. Ama aslında yurt dışında oldukça fazla yapılıyor ve bizim ülkemizde de son zamanlarda oldukça değerli hikaye anlatıcılarımız var. Türkiye'nin birçok şehrinde, birçok bölgesinde, tüm bölgelerimizde hikaye anlatıcıları var.
Şimdi söylediklerinden anladığım kadarıyla 3 üniversitenin, yani işletme bölümünün, endüstriyel tasarım bölümünün ve çocuk gelişimi bölümünün aslında seni bir yerde masal anlatıcılığına hazırladığını anlıyorum.
Hı hı. Hı hı. Hı.
Doğru mu?
Aslında şöyle oldu. Masal anlatıcılığının tohumu o üniversite yıllarında ilk duyduğumda işte 2002 gibi İstanbul'da gönlüme düştü. Fakat ben o zaman bu masal anlatıcılığını nasıl yapacağıma dair çevremde bir eğitim, eğitim kurumu bulamadım, bunu bilen ve benimle bu yolda ilerleyecek olan insanları bulamadım. Ve o tohum gönlüme düştü. Fakat işte evet, her tohum gibi işte doğmak için doğru zamanı ve yeri bekledi.
Ama kaldı. Açılıp filiz veremedi. <laughs>
Şöyle ki sonra endüstriyel tasarımda okurken aslında çok fazla kullandım ben hikaye anlatıcılığını. Neden? Çünkü biz ürün tasarımı yapıyoruz ve bir ürünün aslında bir hikayesi var.
Hikayesi oldu.
Evet ve bu nedenle de işte bir ürünü tasarlarken baktığımızda işte bunu şu şu ortamlarda kullanılması gerekiyor, şöyle kişiler kullanabilir ve orada bir hikaye yazıyorduk ilk önce. Tüm araştırmaları yaptıktan sonra. Gene orada vardı ama ben asıl ne zaman bu hikayelerin içine tekrar girdim dersen, çocuklarım doğduğunda, çocuk kitabı da yazıyorum biliyorsun, çocuk kitabı yazarıyım ve hikayelerle çok daha haşır neşir olmaya başladım ve o işte üniversite yıllarında içime düşen tohum artık filiz vermek istediğini hissettirmeye başladı. Ben dedim hikayeleri anlatmak istiyorum. Tabii ki hani günlük yaşamda anlatıyorum ama hayır, bunu daha böyle duyguların aktif olarak yaşandığı bir sahne performansı olarak anlatmak istiyorum.
İşte o zaman pandeminin bize birçok dezavantajı oldu ama avantajı olan bir durumu var ki bu da online eğitimler.
Hı hı.
Ve ben online eğitimlerde bir de baktım ki hikaye anlatıcılığı eğitimleri açılmaya başlamış. Ve tabii benim bu gönlüme ilk tohumun düştüğü yıllar 2002 ama 2010'lu yıllardan itibaren ülkemizde hikaye anlatıcılığı gelmiş ve gelişmeye başlamış. Dolayısıyla ben de hemen online eğitimlere yazıldım. Ve orada o online eğitimlerde artık evet bu gönlüme düşen tohumun filizlenme vakti gelmiş ki bir anda kendimi hikaye anlatıcılığının içinde buldum. Tabii burada beni çok güzel besledi söylediğin gibi diğer üniversitelerde öğrendiklerimiz. Zaten aslında hikaye anlatıcılığı, hepimiz hikaye anlatıcısıyız. Yani her birimiz günlük yaşamda yaşadıklarımızı anlatırken aslında hikayelerimizi anlatıyoruz.
Hı hı.
Bunu hani bir nebze daha profesyonel yapıyorum diyebilirim şu anda.
Evet.
Ama baktığımda işte bu heybeme attığım şeyler, eğitimler neye yaradı? Mesela çocuk gelişiminde öğrendiğim bir şey vardı. Erikson'un kuramları ve orada biz 0-18 yaş olarak gelişimi görürüz.
Hı hı. Evet. Evet.
Ama aslında hayır, hayat boyu gelişmeye devam ediyoruz. 18 yaşından sonra da gelişmeye devam ediyoruz ve yaşlılıkta bizim için çok kıymetli bir şey var. Benlik bütünlüğüne karşı pişmanlık duyma diyor Erikson. Yani nedir bu? Yaşlandığında.
Yapamadıklarımız gibi mi?
Evet. Yaşlandığında kendini bütün ve tam gören kişiler ve pişmanlıklarıyla olan kişiler olarak ikiye ayrılıyoruz ve bu nedir?
Hı hı. Hı hı.
Yaşlılıkta mutluluk ya da mutsuzluğa giden bir kısım. Ve baktığımda gerçekten sanatın içinde kendini duyarak, köklenerek yaşlanan kişilerin, yani evet bir yerlerde CEO olabiliriz, bazı şeyleri gerçekleştirmiş olabiliriz, aile kurmuş olabiliriz ama baktığımda
Hı hı. Kendiyle barışık mı?
kendiyle barışık, hayatla bağlantıda olan kişilerin sanatla bir arada olduklarını gördüm. Hani hikaye anlatıcılığında da bunu buldum. Yani bu üç üniversitede öğrendiğim bilgiler evet bana faydalı ama baktığımda sanatın içinde olarak köklenmek ve köklendirmek. Çünkü aslında dinleyen kişiyi de iyileştiren bir şey. Hikaye anlatıcılığı. Ben bu arada çok heyecanlıyım. Biraz da dağıtıyorum konuyu, farkındayım. Ama hikaye
Ben çok memnunum. Bu çok güzel anlatıyorsun, böyle dinliyorum.
anlatıcılığının çok güzel bir temellendirdiği, yani bizi köklendirdiği bir tarafı var. Oralara geldiğimizde daha rahat anlatacağımı düşünüyorum.
Aslında bir sonraki sorum tam olarak buydu. Masal anlatıcılığını biraz senden duyalım dedim. Zaten sen çok güzel bir giriş yaptın.
Hı hı.
Masal anlatıcılığı dediğin gibi herhalde yani Türkiye'de ben sadece araştırdığım ve bildiğim kadarıyla sadece söyleyebilirim.
Hı hı.
Türkiye'de biraz yeni yeni ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Sen bu performansı nasıl görüyorsun? Yani Türkiye'deki masal anlatıcılığı performansı sence nasıl?
Hı hı.
Ve sen kendini bu masal anlatıcılığı performansında nasıl görüyorsun? Yani hem Türkiye'deki durumunu hem de kendi durumunu sormak istiyorum burada.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani şöyle, ben aslında Türkiye'de hikaye anlatıcılığına başladığımda, eğitimlerini almaya başladığımda gördüm ki çok fazla hikaye anlatıcısı var Türkiye'de. Öyle sayısı hiç de az değilmiş. Her bölgede hikaye anlatıcısı varmış. Ama bunları duymamışım. Ne zaman ki bu sektörün içine girip hikaye anlatımıyla karşılaştım ve hikaye anlatıcılarıyla karşılaşmaya başladım. O zaman gördüm ki gerçekten ülkemizde çok güzel hikaye anlatıcıları var. Ve hikayeleri dinlemek o kadar şifalı ki. Fakat baktığında hani benim duymadığım gibi bu sektöre girene kadar yetişkinlerin de hikaye anlatıcılığını duymadıklarını gördüm. Yani şimdi bana sorulduğunda işte hangi mesleği yapıyorsun? Ben diyorum böyle böyle işte endüstriyel tasarımcıyım, endüstri ürünleri tasarımcısıyım. Oralarda sorun yok ama şu anda hikaye anlatıyorum. <laughs> Yani şöyle hani çocuklarımızı getirelim nerede anlatıyorsun diyebiliyorlar. Evet, çocuklara anlatıyoruz. Çok kıymetli, çocuklar için çok çok güzel bir şey. Hani masal dinleyerek büyümek. Einstein'ın da dediği gibi eğer çocuklarınızın zeki olmasını istiyorsanız çocuklarınıza masal anlatın. Eğer daha zeki olmasını istiyorsanız daha çok masal anlatın.
Daha çok masal.
<laughs> Aynen. Einstein bu şekilde söylemiş. Fakat sadece çocuklar için değil masallar. Aynı zamanda yetişkinler için. Türkiye'de bence dinleyici tarafında, yani bu masal dinlemenin dinleyiciler için de, yani yetişkinler için de olduğunu fark etmek anlamında birazcık.
Hı hı. Bir farkındalık uyandırmak gerekiyor demek ki burada. Yani masallar sadece çocuklara okunan bir şey değil veya çocuklara hitap eden bir şey değil. Yetişkinlere de masallar var aslında demek gerekiyor belki. Bunu duyurmak gerekiyor.
Hı hı.
Burada galiba en önemli görev sizlere düşüyor, anlatıcılara <laughs> düşüyor.
Evet, evet. Çok güzel bir söz var. Çok aslında duymuş da olabilirsiniz. Şu anda hani ülkemizde çok kullanılıyor. George Bucay'in bir sözü. Masallar diyor çocukları uyutmak, yetişkinleri ise uyandırmak içindir. Yani masalların bizim için yaptığı şey aslında şu.
Çok güzel.
Bundan 200 sene önce bir psikoloji ya da psikiyatri bilimi yoktu dünyada. Peki insanlar nasıl merkezlenmiş ve dengede bir ruh halinde kalabiliyorlardı? Nasıl o olumlu enerjilerini muhafaza edebiliyorlardı? Aslında her mahallede ve her köyde bir hikaye anlatıcısı vardı. Ve insanlar işte köy meydanında, mahalle meydanında toplanıp ateşler yakılıp çevresinde oturur ve hikayeler, masallar dinlerlerdi. İşte burada toplumsal bir iyilik hali, iyileşme haline giriyorduk. Çünkü belki işte iş yerinde müdürünün yaptığı zulümlere ya da iş arkadaşının yaptığı zulümlere maruz kalan kişiler, mobbinglere maruz kalan kişiler orada bir savaşma ya da işte bununla mücadele etme içgüdüsü yokken Masalda dinlediği bir figürle, bir sembolle o cesareti içeriden hissedebiliyor, duyabiliyor. Bu anlamda masallar çok kıymetli ve masallarda şöyle bir şey var tabii. Yıllar boyu dilden dile, nesilden nesile, hani bir testi kebabının böyle yavaş yavaş piştiği gibi herkes, her anlatan bir şeyler kattığı için, yavaş yavaş dilden dile geldiği için arkasındaki sembol alt metinleri o kadar güçlenmiş ki biz hikayeyi dinlerken yetişkinler olarak fark etmeden aslında sorunlarımıza çözümler buluyoruz. O sembol dilini fark etmeden bilinçaltımızda işliyoruz ve sonra o iyileşme haline geçiyoruz. Yani bunu ben yaşadım. Yani ben çok kendimi boşlukta hissettiğim, yani bu kadar evet eğitimden geçtim ama ben şimdi ne yapıyorum? Yani işte bu hani Erikson kuramından bahsettim ya, yani yaşlandığımda işte tamam bunları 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 işte eşiklerimiz var ya bizim, işte evlenmek gerekiyor, çocuk yapmak gerekiyor. Böyle bir sürü toplumun bize dayattığı eşikler var ama o eşikleri geçmek aslında hani yaşlandığında sana ya evet ya hani dolu dolu bir hayat yaşadım demeyi getirmiyor.
Toplumun dayattığı.
Ne getiriyor? Hayatla bağlantıda kalmak. Yani belki hani o ailenle beraber birlikte masal dinlediğinde orada paylaştığın o duygusal anlar seni hayata bağlıyor. Yani böyle koştur koştur yaşadığımız bir hayat değil. Dolayısıyla masalların bize yaptığı şey bu. Sadece masalların değil, hikayelerin de, ailemizin, atalarımızın kendi genlerimizden gelen hikayeler, yani kendi büyük babalarımızın, ninelerimizin hikayeleri de bizi kendi soyumuzla, evet kendi kültürümüzle birbirine bağlıyor.
O kültürden.
Dolayısıyla hikaye anlatıcılığını hani nerede görüyorsun dedin. Keşke daha çok hikaye anlatsak. Keşke herkes birbirine hikaye anlatsa.
Keşke.
Ve işte hikaye anlatıcısı arkadaşlarımla beraber birbirimizi desteklemeye de çalışıyoruz. Bunda da şöyle bir şey var. Bunu da söylemeden edemeyeceğim. Hani teşekkür etmeyi kendime bir borç bilirim. Şimdi hikaye anlatıcılığı ile ilgili çok fazla aslında aradığımda, ya sen yola çık yol sana görünür. Ben evet hikaye anlatmak istiyorum dediğim anda aslında çok fazla bilgi de bana akmaya başladı ve ben kütüphanemi çeşit çeşit sıra sıra kitaplarla doldurdum. İşte farklı farklı eğitimlere girmeye başladım. Ama burada benim için önemli olan, yani hani böyle bir kuşun yuvaya oturduğu gibi o işte hikaye anlatıcılığını evet yapabilirim artık, bu hissiyat içinde olabilirim dediğim o son, hani vardır ya böyle başlangıç, o son ama aslında seni başlamaya iten an, o hikaye anlatıcılığının kolektifteki iyileşmeye ve benim kendi bireysel olarak iyileşmeme getirdiği katkıyı fark ettiğim andı.
Evet.
Ve bunda da Nazlı hocamın çok çok büyük bir katkısı var. Çünkü ben onunla karşılaştığımda ve onun hikaye anlatıcılığına bakışını gördüğümde şunu hissetmiştim. Evet, işte benim aradığım buydu.
İşte şimdi burada merkezlenebilir ve köklenebilirim. Ben hikayeleri anlatmak istiyorum ama neden hikayeleri anlatmak istiyorum? İşte bu yüzden hikayeleri anlatmak istiyorum. O kolektife katkısından, toplumsal iyileşmeye katkısından, benim kendi bedenimdeki iyileşmeye katkımdan ve benim aslında ailemle, işte geçmiş nesillerimle ve aslında gelecek nesillerimle de kurdurduğu bağlantıdan dolayı hikaye anlatmak istiyorum dedim.
Ay, çok güzel bir cevap oldu. Çok teşekkür ederim. Böyle <laughs> dinledim böyle. Şimdi iyileşme, iyi gelme, well-being bunları konuştuk.
Hı hı.
Ve benim bildiğim kadarıyla yine senin başka bir çalışman daha var bu konuyla ilgili, mandala.
Hı hı.
Mandala'da tam olarak neler yapıyorsun? Hani bu well-being, iyi gelme, iyileşme, bunu mandala ile nasıl sağlıyorsun?
Hı hı.
Bundan biraz bahsedebilir misin bize?
Şöyle aslında mandala çok uzun yıllardır olan ve aslında Doğu felsefesinde spiritüel bir alana da hizmet eden, çünkü kendi dini ayinlerinde de kullandıkları bir çizim tekniği, merkezden başlayarak çevresine doğru genişleyen ve genelde dairesel gördüğümüz, hani çizimlerde dairesel karşılaştığımız bir çizim yöntemi. Fakat bir çizim yönteminden çok daha fazlası, felsefesi anda kalmak ve farkındalıkla ilgili bir çalışma. Şimdi bu Doğu felsefesinde böyleyken Carl Gustav Jung bunu Doğu'da öğrendikten sonra, çok değerli bir psikiyatrist zaten kendisi, mandalanın bizim psikolojimize etkilerini araştırmaya başlıyor. Ve çok uzun süre, 1,5 sene kadar bu şeyi öğrendikten sonra, felsefeyi öğrendikten sonra her sabah kalktığında mandala çiziyor. Mandala baktığımızda hani insanlar şimdi kamera karşısına geçiyorlar ve değişimlerini görmek için her gün yüzlerinin fotoğraflarını çekiyorlar ya. İşte mandala bizim o andaki hani anda kalma felsefesini yansıttığı için psikolojik ruh halimizi bize yansıtan bir çizim aslında. Ve bunu her gün yaptığında Carl Gustav Jung kendindeki o değişimi ve gelişimi de izleme fırsatı buluyor. Bu arada kendine nasıl iyi geldiğini de görüyor ve bizim işte Batı'ya Jung sayesinde mandalayı kazandırmış oluyor. Şimdi ben bu felsefeyi gördüğümde, yani farkındalık ve anda kalmayı hep konuşuyoruz ama hani içini dolu dolu yaşamıyoruz.
Evet. Evet, çok zor çünkü. Yani ilk başta özellikle herhalde öyle söyleyeyim.
Evet. Evet.
Çok zor bir şey. Hani çünkü sürekli kafadan düşünceler geçiyor. İşte neler yapacağız, neler edeceğiz, onlar geliyor falan.
Evet. Evet, çok zor ve yani hani konuşuyoruz anda kalmak ve farkındalıkla ilgili ama bunu gerçekten hayatımıza geçirmek, biraz yavaşlamak, duygularımızı fark etmek, işte ben bugün ne yaşadım bunu anlamak sırasında biraz sınıfta kalıyoruz. <laughs> Dolayısıyla mandala aslında bize bunu sağlıyor. Yani o çizim sırasında bir şekilde böyle buradasın ama aynı zamanda bir trans halindesin. Mesela geceleri uyku problemleri olanlarda çok işe yaradığını ben gördüm. Ben de işte bir gün hani kendimizden örnek verebilirim. Bir gün hani olur ya böyle kötü haberlerin arda arda geldiği, telefon aldığın ve artık böyle gece uyuyamadığın bir gece ben işte mandala yapıyorum. Uyuyamıyorum ama benim oğlum da etkilenmiş ve 6 yaşındaydı.
Geldi yanıma, dedi ki ne yapıyorsun? Mandala yapıyorum. Tabii onlar da izliyorlar ve çizmeyi öğrendiler. Dedi ki ben de yapabilir miyim? Aslında gece, çok geç. Dedim evet yapabilirsin. Sonra biz onunla bir 2 saat falan mandala yaptık. O çocuk mandalası yaptı. Ben işte yetişkin olarak mandala yaptım. Ve zaten zihin bir süre sonra uyumaya geçiyor. Çünkü o kadar anda ve o alanda oluyorsun ki, evet odaklanıyorsun ki.
Odaklanıyor.
Ve sonra anne uykum geldi dedi. O yattı, ben yattım. Sabah bir zımba gibi uyandık. Yani hani sonuçta hani küçük bir çocuğun o uykusunu o arada bölüp sabah normal kalkması gereken saatte dinlenmiş ve rahatlamış halde kalkması çok zor. Ve bu şekilde uyandık. Mandala ile ilgili söyleyebileceğim size iyi hissettiriyor. Zihninizin içinde eğer düşünceler çok yoğunlaştıysa, son zamanlarda çok stres altındaysanız mandala boyamaktan bahsetmiyorum. Mandalayı çizmekten bahsediyorum ve felsefesini anlamaktan bahsediyorum. Felsefesini anlayarak çizerseniz kesinlikle stresinize çok olumlu geri dönüşleri oluyor. Şimdi ben mandalanın felsefesini anlatıyorum ve mandala ile uygulamalar yaptırıyorum. Ama nasıl? Mandalayı sanata bağlıyorum. Sonuçta Sanat Tasarım Fakültesi mezunuyum. İşte aslında ilk sorduğun soruya geliyor.
<laughs> Evet.
Hepsi birbiriyle o kadar bağlantılı ki.
Bağlantılı.
Yani çocuk gelişiminin içinde değindiğimiz o psikolojik ve sosyolojik faktörleri ben burada izleme fırsatı buluyorum, gözlemleme fırsatı buluyorum. İşte tasarımın içinde öğrendiğimiz o tasarım süreçlerini sanatta farklı düşünmek için, yaratıcı düşünmek için yaptığımız bir takım çalışmaları buraya taşıyorum. Yani hayatta, bu sadece hani üniversite eğitimi için konuşmuyorum. Onlar ismimizin önüne aldığımız bir takım sıfatlar. Evet. O hiç önemli değil ama hayatta öğrendiğimiz hiçbir şeyin boşuna olmadığını aslında yaşımız belli bir <laughs> yere geldiğinde evet işte ben o zaman bunu öğrenmiştim ama bugün bu işime yarıyor diye kullanıyoruz.
<laughs> Estağfurullah. <laughs> Evet. Yani mandala, masal anlatıcılığı, bunlar aslında bizim ruh halimize iyi gelen çalışmalar.
Evet.
Değil mi? Yani ben en son bunu buradan anlayabiliyoruz. Peki şimdi bizi izleyen sevgili izleyicilerimizden soran olacaktır.
Hı hı.
Ben de işte böyle çalışmalar yapmak istiyorum, well-being yapmak istiyorum, insanlara iyi gelen uygulamalar yapmak istiyorum diyen kişiler varsa eğer, onlara önerebileceğin, tavsiye edebileceğin noktalar var mı?
Hı hı. Hı hı.
Bu noktalara giderken yollar hani açık mı şu anda? Güllük gülistanlık mı yoksa orada böyle birkaç kırçıllı yollar var mı?
Hı hı. Uygulamacı olarak mı soruyorsun?
Uygulamacı olarak.
Tamam. Yani ya da hani bunları yapmak için demiyorsun. Çünkü yapmak için hani <laughs> evet sanat kurslarına gidebilirler, mandala kurslarına gidebilirler ya da hikaye dinleyebilirler bol bol.
Kurslar var, işte şeyler var. Hı hı.
Ama eğer bunu hani pratikte uygulatan kişi olmak istiyorlarsa bir kere bence hani başta bahsetmiştim ya, ben meraklı bir insan, meraklı bir kişiliğim.
Uygulayıcı. Aha, evet, uygulatan. Hı hı.
Eğer Bir şeyi uygulamak istiyorsak bir sorumluluğumuz var uygulattığımız kişilere. Yani kesinlikle bence detaylarını öğrenmeleri, işte bu konudaki artık hangi alanı seçeceklerse, yani masal anlatıcılığını da seçebilirler, mandalayı da seçebilirler ya da çok başka, yani şu anda benim de bilmediğim başka disiplinleri, başka sanatsal alanları da seçebilirler. Bir kere bence çok fazla kitap okumaları, çok fazla bunlarla ilgili yayın izlemeleri, gözlemlemeleri ve bence bunu uygulayan farklı farklı kişileri de en azından hani uygulamalarına katılmaları gerekiyor. Çünkü her uygulayıcının kendi tarzı oluyor ve onlardan çok fazla feyz alıyoruz. Çok fazla öğreniyoruz. Yani aslında kolektife baktığında ben bir şey katıyorum, o bir şey katıyor ve en sonunda en güzel halini alıyor. Dolayısıyla bol uygulama yapsınlar, bol okusunlar, bol öğrensinler. Hani diğer aslında bütün disiplinlerde olduğu gibi. Evet.
Teşekkür ediyoruz. Bir de bu konuyla ilgili son bir sorum olacak. Şimdi son zamanlarda işte insanlara iyi gelen bazı uygulamalar daha popüler oldu diyelim. Aile dizilimi, Theta Healing, Reiki gibi. Mandala ve masal anlatıcılığını bunlardan farklı mı görüyorsun? Yani bunlar acaba aynı kökende mi? Hani çünkü belki şimdi izleyicilerin de kafasında böyle sorular olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Hani aile dizilimine gittim, iyi geldi. Bunlar da aynı şekilde iyi gelecek mi gibi.
Hı hı. Şöyle, yani işte Theta Healing, Reiki ya da aile dizilimi gibi konularda hani o konularda uzman olmadığım için ve detaylarını bilmediğim için çok da hani tam olarak buna cevap verebiliyor muyum bilmiyorum ama şunu çok iyi biliyorum. Masal anlatıcılığının ve mandalanın evet ruha iyi gelen bir tarafı var ya da işte cevapsız kaldığımız sorulara yanıt almamızı sağlayan bir tarafı var. Şimdi giden arkadaşlarımdan duyduğum kadarıyla <laughs> bu Theta Healing gibi alanlarda da, aile dizilimi gibi alanlarda da aslında kendi cevapsız kaldıkları konulara yanıtlar buluyorlarmış.
Evet, evet.
Fakat masal anlatıcılığıyla mandala bence şöyle bir alanda akıyor. Burada bilim var.
Hı hı.
Burada ise spiritüel bir alan var.
Hı hı.
Ortada da sanat bir nehir gibi akıyor ve bazen spiritüellikten besleniyor bu sanat, bazen de bilimden besleniyor.
Bilim.
Ben masal anlatı sanatını biraz daha böyle sanat yolunda ilerleyen ve bu arada hani iki taraftan da beslenirken insana iyi gelen, yani bir taraftan köklendirirken, yani gerçeğe ve realiteye bağlarken bizi, bir taraftan da böyle uçuş ağaç gibi, yani dalları böyle havada ya hafifleten, hayal dünyasına götüren bir tarafı var.
Hafifleten.
Şimdi mandalada da aynı şekilde aslında hani baktığınızda bilimden çok da uzak olmayan bir takım öğeler var içinde. Yani orada bir kere döngüsel bir şekilde aynı paterni takip etmenin zaten sizi konfor alanına sokması gibi arkada psikolojik bir takım etkileri var. Dolayısıyla siz orada odaklandığınızda anda kalmayı başarıyorsunuz ve zaten anda kaldığımızda da içimizdeki cevapsız sorulara cevaplar kendiliğinden akmaya başlıyor. Çünkü zihni normalde günlük hayatta yoran, işte ya ben bakkala gittim, şimdi 2 kilo peynirimi alacaktım, işte bu evin temizliği de bitti mi, şimdi ben kaçta nereye yetişecektim, otobüs kaçtı mı gibi şeylerden zihni arındırdığınızda doğal olarak o bilinçaltındaki cevaplarınız bilinç yüzeyine çıkıyor. Bence biraz daha sanat alanında ilerleyen konular ama zaten sanat iyileştirir. Yani sanatın hangi dalına giderseniz gidin iyileştirir. Böyle. <laughs>
Ben çok güzel bir cevap olduğuna inanıyorum. Teşekkür ederim. Son olarak da hem mandala için hem de masal anlatıcılığı için seni takip edebileceğimiz herhangi bir sosyal medya olur veya başka yine online platform olur veya online olmayan, offline olan başka bir platform olur. Hani seni takip edebileceğimiz bir yer var mı bu konularla ilgili?
Öncelikle şöyle söyleyeyim. İzmir'de de hikaye anlatıcıları var.
Hı hı.
Ve biz İzmir'de hikaye anlatıyoruz. Yetişkinlere hikaye anlatımını bekliyoruz. Genelde bu hikaye anlatımlarını yaptıktan sonra ufak bir sembol açılımı da yapıyoruz.
Hı hı.
Onu da belirtmek istiyorum kapatmadan önce.
Aha, lütfen.
Mesela bir hikayede ateş figürü gördüğünüzde o yenileyicidir, aynı zamanda yok edicidir. Bu tarz semboller vardır ve aslında bunlar bizim bilinçaltımızda belli duygularımıza, belli düşüncelerimize de dokunurlar.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla yetişkinleri hikaye anlatımı performanslarımıza bekliyorum. Hem kendim için konuşuyorum hem de diğer arkadaşlarım için konuşuyorum burada. Çünkü ben dinlemekten de çok büyük bir keyif alıyorum ve dinlerken de çok şifalandığımı hissediyorum. Kalben Hikaye Atölyesi. Burada hem kendimin hem de arkadaşlarımın performanslarını zaten yayınlıyorum.
Hı.
Ve Kalben Mandala. Bu arada ben kalp kelimesinden, yani hani her yerde kullanılıyor ve kalp figürü, sembolü her yerde kullanıldığı için şey diyordum, yani artık ne kadar sıradan, hani bunu asla kullanmam herhalde ben.
Evet, evet.
<laughs> Sonra işte bu işlerin içine girdiğimde ismi ne olmalı diye düşündüm, düşündüm ve dedim ki bu kalpten gelen bir şey, yani kalben olmalı. <laughs> Dedim ki asla asla demeyeceksin.
Asla demeyeceğim.
<laughs> Kalben Hikaye Atölyesi ve Kalben Mandala.
Sevgili Alevciğim, bu çok çok keyifli sohbet için çok teşekkür ediyorum. Eminim izleyenlerimiz de çok keyif alacaktır. Ayaklarına sağlık. Ben şifalandığımı hissettim bu sohbette. Dilerim izleyicilerimiz de bunu hisseder. Tekrar çok teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim.
Sevgili izleyicilerimiz, bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın.